Kur'an-ı Kerim öğreniyorum. Bölüm bir, Ders bir. Harfleri öğrenelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tu asir. Rabbi temmim bil hayır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in dili Arapçadır. Arapçada yirmi dokuz harf vardır. Bu dildeki harfler Türkçedeki gibi soldan sağa değil, sağdan sola doğru yazılır ve okunur. Kur'an harflerini sırasıyla tanıyalım. Elif. Elif harfi yukarıdan aşağı düz çizgidir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Elif, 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 Elif. B. B harfi altında tek bir noktalı harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. B, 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 B. T, T harfi üstünde iki noktalı olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. T, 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 S. S harfi üstünde üç nokta olan bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. S, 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 S. Cim. Cim harfi altında tek bir nokta olan harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Cim, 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 Cim. H. H harfi noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. H, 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 H. H. H harfi üstünde tek bir nokta olan harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. H, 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 H. Dal. Dal harfi noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Dal, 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 dal.
Zal, Zal harfi üstünde tek bir nokta olan harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Zal, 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 Ra, Ra harfi tamamıyla noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Ra, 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 Ra. Zeyn, Zeyn harfi üstünde tek bir nokta olan harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Zeyn, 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 Zeyn. Sin, Sin harfi noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Sin, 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 Sin. Şin, Şin harfi üstünde üç nokta olan bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Şin, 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 Şin.
Sad, Sad harfi tamamıyla noktasız harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Sad, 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 Dad, Dad harfi üstünde tek bir nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Dad, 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 Dad.
T,
D harfi tamamıyla noktasız harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım.
T, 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 T.
Z, Z harfi üstünde tek bir nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım.
Z, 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 Z.
Ayn, Ayn harfi tamamıyla noktasız harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım.
Ayn, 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 Ayn.
Gayn. Gayn harfi üstünde tek bir nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Gayn, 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 Gayn. F, F İnce bir harf olup üstünde tek bir nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. F, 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 F. Kaf, Kaf harfi üstünde iki nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Kaf, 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 Kaf. Kef, Kef harfi tamamıyla noktasız olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Kef, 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 Kef. Lem, Lam harfi tamamıyla noktasız olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Lem, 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 Lem.
Mim. Mim harfi yine noktasız harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Mim, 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 Mim. Nun. Nun harfi üstünde tek bir nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Nun, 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 Nun. Vav. Vav harfi yine noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Vav, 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 Vav. H. H harfi ince bir harf olup yine noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. H, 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 H. Lem elif. Lem elif harfi lam ve elif harflerinin birleşmesinden türemiş ve noktasız bir harftir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Lem elif, Lem elif, Lem elif, Lem elif, Lem elif. Y.
Y harfi Arap alfabesinin en son harfi olup altında iki nokta olan harflerdendir. Harfi beş kez tekrarlayalım. Y, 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 Y. Türkçe'de karşılığı olmayan harflerin okunuşlarını öğrenelim. Kur'an-ı Kerim alfabesinde harfleri doğru telaffuz etmek ve okumak çok önemlidir. Sıradaki harfler Türkçe'de karşılığı olmadığı için bu harflerin okunuşunun iyi öğrenilmesi gerekiyor. Gelin isterseniz şimdi de bu harfleri öğrenelim. Sırasıyla. Dad, dilin yan kısmıyla sağ veya sol taraftaki üst azı dişlerin damakla bitişen yerine vurularak çıkarılır. Kalın okunur. Z, peltek harf. Dilin ucu dişlerin arasından hafifçe çıkarılır. Kalın okunur. Z diye. Z, peltek harf. Dilin ucu dişlerin arasından hafifçe çıkarılır, ince okunur. S, peltek harf. Dilin ucu dişlerin arasından hafifçe çıkarılır, ince okunur. H, boğazımızın ortasından ve boğaz hafif sıkılarak hırıldatmadan çıkarılır. İnce sıfatlı bir harf olmasına rağmen kalına yakın bir sesle okunur. H diye. H. Hırıltılı harf. Boğazımızı hafif sıkarak ve biraz hırıldatarak çıkarılır. Kalın okunur. H diye. T. Dilin ucu üst dişlerin damakla bitişen yerine vurularak çıkarılır. Kalın okunur. T diye. Kaf. Dilin sonu damağa vurularak çıkarılır. Kalın okunur. Kaf diye.
Ayn, boğazımızın ortasını hafif sıkarak çıkarılır. İnce sıfatlı bir harf olmasına rağmen kalına yakın bir sesle okunur. Ayn diye. Gayn, boğazımızın ağza yakın yerini hafif sıkarak çıkarılır. Kalın okunur. Gayn diye. İnna enzelnâhu Kur'ânen Arabiyyen leallekum ta'qilûn. Evet, tecvidli Kur'an-ı Kerim öğreniyorum dersimiz bitti. Bol bol alıştırmalar yapıp kendinizi geliştirin. Bir diğer tecvidli Kur'an-ı Kerim öğreniyoruz dersinde görüşmek üzere. Videoyu sık sık izleyip dersleri takip etmeyi unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız siz de kanalımıza ücretsiz abone olarak bize ve gerçek İslam şeriatının yayılmasına destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.